Merhaba Falastra takipçileri, ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Bellezza. Nasılsınız? 8-14 Mart 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında Yükselen İkizler Burcu, Güneş Burcu İkizler. Evet, çok önemli bir hafta. Çünkü Balık burcunda gerçekleşecek bir yeni ay var. Evet, 13 Mart öğle saatlerinde, öğlen saat 12.23'te 23 derece Balık burcunda bir yeni ay var. Yeni ay, evet, yeni bir takım şeyleri başlatmak anlamında çok kıymetli, çok değerlidir. Özellikle bakın yeni ay oldu, tamam haydi bir şey başlatayım değil. 1,5 gün sonra böyle gökyüzünde o küçücük hilal şeklinde ayı gördüğünüz an yenilikleri başlatabilirsiniz. Önemli bir süreç. Çünkü şimdi balık biraz daha böyle spiritüeldir, daha 12 burcun böyle bilgisi vardır, daha kolektiftir. Biraz böyle romantizm, melankoli olmayan gerçekler, geçmiş konu ve durumlara daha takılı kalabilir. Ama şimdi eğer güzel anlamda değerlendirmek istiyorsanız sanat, estetik, güzellikle ilgili olan çalışmalar, aynı zamanda hani şifa için de çok güzel bir yeni aydır. Şimdi sizin yöneticiniz Merkür, Kova burcunda, evet, hala seyahatine devam ediyor. Ve bu arada Mars İkizler burcunda seyahatine devam ediyor ve aynı zamanda şöyle bir durum var ki Venüs Balık burcunda. Şimdi ikili ilişkiler konusunda evet romantizm bu kadar had safhadayken, böyle bir Balık burcunda yeni ay varken tabii ki havada böyle romantizm var. Özellikle İkizler Burcu içinde. İkizler Burcu'nu söylüyorum ben yani uzun zamandır hava elementi, ruhsal olarak birbirinize hazır olduğunuz partnerler, 30 Kasım'daki tutulma, 14 Aralık'taki tutulmanın etkisi, bu kadar Kova Burcu etkisi gökyüzünde ve ruhsal olarak anlaştığınız insanlarla ağız burun kıvırmayın ama ileriye yönelik kararlar alacaksınız. Bu arada bakın bir iş, işleyiş, gelmesi gereken para, hak, hukuk, adalet ya da mahkemelik durum olabilir. Veya bakın burada size yapılan bir haksızlık vardır. O haksızlığın hakkını alacağınız, rövanşını alacağınız, kötü anlamda ya da oh olsun kötü duruma düşecek diye bir şey sakın düşünmeyin. Hayır, o frekansa geçmeyin. Evet, zaten sistem sizin düşündüğünüzün ötesinde çok daha iyi bir planla hakkınızı size getiriyor. Bu kartı gördüğümde hep söylerim, ikizlersiniz. Yay burcundaki özellikle 14 Aralık'taki tutulma tetiklenmeye başladı. Fragman değil, gerçek film hayatınıza geliyor. Aynı zamanda dengede kalın, dengede olun diyor bana. Aynı zamanda adaletli ol ve özellikle ekonomik konularla ilgili dengeni kur, haklıya hakkını ver diyor. Yine burada bizler kadar şanslı olmayan kişilere maddi destek veya işte bu kartı hep gördüğümde söylerim, dört ayaklı can dostlarımıza destek. Ama İkizler Burcu için kartlarım gerçekten güzel gelişmeleri bana söylüyor. En önemlisi hak, hukuk, adalet gerçekten.
geliyor. Evet İkizler Burcu, sizlerde dönüşüm var bakın bu hafta. Size ne dedim? Balık Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayla meditasyon yapın. Kendi içinize dönün. Çok hızlı, çok hareketli, alabildiğine özgürsünüz. Bu çok güzel ama balık yeni ayını da bu şekilde değerlendirmenizi ısrarla tavsiye ediyorum kartlara. Kartlar da bunu söylüyor ve evet önemli bir sürece doğru gidiyorsunuz. Sizler kökleneceksiniz. Yaptığınız işte, ilişkilerinize bakın, para konularıyla ilgili, ilişkilerle ilgili ve bu sürece doğru gidiyorsunuz diyorum. Ama adalet, adaletten yana şaşma. Çünkü adaletin keskin kılıcı gerçekten hiç sakın ne kadar bahtsızım, ne kadar talihsizim ve her gelen bana işte bir kötülük yaptı, bu dünyanın adaletine inanmıyorum demeyin. Haklı olduğunuz konuyla ilgili, tabii bir de şu da var. Hak yediniz mi? Size acaba karşı tarafı üzen bir takım bir şeyler yaptınız mı? Onun adaleti hayatımıza geliyor. Evet bakın ne diyor? Dedim ki size çok hızlısınız, çok hareketlisiniz. Bir durun, bir dinlenin, bir kendi içinize dönün. Kaos ve huzur. Birbirimizin güçlerinin farkında olduğunu görüp olduğu gibi kabul edip sevdiğimiz gün huzura ereceğiz diyor. Evet, bu kaos bitecek diyor. Gerçekten kaosun bittiği, daha dinginleşeceğiniz bir sürece doğru. Ve evet bakın İkizler Burcu eril enerji, sen bana Rabbimin hediyesisin. Bir erkek olarak sorumluluğumu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı, haksızlık etmeyi. Bakın hiç istemem. Sorumluluğu üzerime aldım. Haksızlık etmeyi, seni üzmeyi istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet diyor. Değişeceğim diyor. Değişme her zaman kişinin isteğiyle olur. Sizin zorlamanızla olmaz. Ve eril enerji biraz daha bu balık yeni ayında daha yumuşak enerjilerle gerçekten bakın değişim, dönüşüm. Ne dedim? 12. evi temsil eder balık burcu, kolektiftir. Daha şifalanma ile ilgili, daha dinginleşme ile ilgili bir şeyler yapacak. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve güneş burcu ikizler için bu hafta kartlarım balık yeni ayında bana bunları söyledi. Haydi bakalım haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.